Tekfir ictihadi bir mesele midir? Elbette bir insan mesela kafir midir değil midir? Ona karar vermek ictihadi bir meseledir. Doğru karar vermek gerekir. Yanlış karar verirsen, bir Müslümana kafir dersen o laf sana geri döner. Elbette içtihattır ama sorumluluk gerektirir. Herkesin içtihat yapma hakkı olmadığı gibi herkesin ona buna kafir deme hakkı da yok. Çünkü adam bir ayet bir hadis biliyor, ona göre konuşuyor. Başka ayet hadis de var. Sen bir şeye göre konuşuyorsun. Hepsini bileceksin ki hepsine uygun konuşacaksın. Yoksa buna uyar öbürüne uymaz konuştuğun laf. Hepsini bilmeden insan dengeli konuşamaz. O yüzden atalar demiş yarım hoca adamı dinden eder diye. Çünkü hepsini bilmiyor. Hepsini bilmeyince bir şeye göre konuşuyor. Bir şeye göre konuşmak insana hata yaptırır. Birikim lazım. Birikimli insanların hakkıdır karar vermek. Yani şu kafir midir değil midir? Böyle bu çok çocuğun işi değil. Adam daha düne kadar namaz kılmayı bilmiyor. Dünkü esrarkeş bugün gelmiş ona buna kafir diyor. Ya pes ya, haddini bil ya. Sen daha düne kadar uyuşturucu kullanan bir adamdın. Namaz bilmezdin. Zekat bilmezdin. Hayatında iki tane kitap okumamışsın. Bir gün diz çökmüş ders almış değilsin. Bu ne edepsizlik ya? Sen yani ayete göre konuştuğunu zannediyor beyefendi. Sen ne anlarsın ki ayetten, hadisten? Sen onun böyle zahiri manasına göre ne anlıyorsan o senin anlayışın o. İlim adamları ne demiş hele bir onlara bir bak. O ayetin manası o mu, öyle mi anlamışlar? Senin gibi mi anlamışlar? Her şeye bir tecrübe lazım. İlme de tecrübe lazım. İnsan, şimdi tecrübeli bir insan bir ayet okuduğu zaman o ilimde hangi ilimse artık tıpsa tıp, matematikse matematik, hangi ilimse o ilimde tecrübe gerekir. Şimdi İslami ilimlerde de tecrübe lazım. O ayetleri, o hadisleri defalarca benzerlerini okumuş, alimlerin görüşlerine bakmış, tartışmalarını okumuş falan. Şimdi böyle bir insan bir şey okuduğu zaman dengeli bakar, tecrübeyle bakar. Ama bu tecrübe yoksa o ayetler, hadisler yanlış anlar.
Evet, içtihadi bir konu ama yani bu konuda konuşabilecek insanların konuşması gerekir. Yani ömründe 4 tane kitap bitirmeyen adam kalkıp ona buna kafir diyor. Cemaatlere kafir diyor, hocalara kafir diyor. Saçma sapan konuşuyor. Şirk içinde, filanlar şirk içinde diyor. Mesela diyelim ki askere gitti, kafir oldu diyor. Kafir düzene diyor, askerlik yaptı, kafir oldu diyor. Okula gitti, kafir oldu diyor. Memur oldu, kafir oldu diyor. Halbuki kendisi de dükkan açmış. Veya bir yerde çalışıyor, bir dükkanda çalışıyor. Kendisi Müslüman kalıyor ama diğerleri kafir oluyor. Kendisinin cebinde para var, kimlik taşıyor. Eğer devletin okulunda okumak adamı kafir yapıyorsa, o zaman sen de devletten izin alarak dükkan açıyorsun. Ve hatta vergi veriyorsun. Kimlik taşıyorsun. Ben sana mensubum diyorsun. Aynı kafayla o zaman buna da kafir dememiz gerekmez mi? Biz demiyoruz da yani kendi içinde çelişkiler var. Yani bu iş böyle yeni insanların işi değil yani. Herkes işine baksın kardeşim ya. Herkes işine baksın ya. Sen sana düşen namazını kıl, zekatını ver, orucunu tut, İslam'a hizmet et. Müslümanları uyandırmaya çalış. Hizmette bir görev al. Ümmeti Muhammed'in ayağa kalkması için birlikte çalışalım. İlmi meselelere lütfen burnunu sokma. Tutuyor, boyundan büyük işlere karışıyor. Yani lütfen söyler misin? Sen kaç yıl ömrün ilimle geçti ya? Hele bir söyle hele ya. Ya haddini bil ya. İnsan der ki ya ben daha yeniyim. Ben öyle ilim adamı da değilim. Yani benim işim de değil. Ben işte böyle çat pat bir şeyler öğrenmiş bir Müslümanım. Yani kafirse de kafir. Bana ne? Yani ben kafir demek zorunda değilim. Allah biliyor zaten kimin ne olduğunu. Yani bana düşmemiş. Belki hata ederim. Ben iyisi mi konuşmayayım bu konuda. İlim adamlarına bırakayım ben o meseleyi. En güzeli bu, en garantilisi bu. Sen neden kendini riske atıyorsun yani? Bilmediğin konuya burnunu sokuyorsun. O ayetlerin, hadislerin hepsinin tevilleri var, açıklamaları var. Senin zannettiğin gibi değil onun manası yani.